Selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on sekiz yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş tarihli aktüel kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Kanalıma destek için abone olup yorum yapıp beğen tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Maret dana etli kangal sucuk beş yüz gramı iki yüz yirmi dokuz lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gramı iki yüz seksen dokuz lira. İçim şeftali ve ananaslı kefir bir litresi yetmiş iki elli. Sek sade süt yüz seksen milimi dokuz elli. Yörükoğlu kakaolu veya çilekli süt yüz seksen milimi dokuz elli. Dost yağlı bitkisel krema iki yüz milimi on beş lira. Sek yağlı süt bir litresi yirmi yedi elli. Peysan krem peynir üç yüz gram elli dört elli. Mövenpik yoğurt çeşitleri yirmi dokuz elli. Tek süt tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogramı iki yüz doksan dokuz lira. Aknaz'dan yarım yağlı dilimli tost peyniri geliyor arkadaşlar, bir kilogramı iki yüz yirmi yedi lira. Peysan yarım yağlı tava peyniri bir kilogramı yüz elli dokuz lira. Brownies Duo klasik veya portakallı brownie doksan dokuz lira. Konet dana baton kavurma bir kilogramı yedi yüz yetmiş beş lira. Sek yağlı yoğurt üç kilogramı yüz yirmi beş lira. Yelken lor peyniri beş yüz gramı kırk yedi elli. Feist parmak patates bir kilogramı seksen beş lira. Lezzetine jambonlu pizza yüz otuz dokuz lira. Namet dana Macar salam ikili olarak kırk beş lira. Namet hindi fıstıklı salam ikili olarak yirmi dokuz elli. Gedik çok tahıllı çıtır piliç fileto yedi yüz gramı yüz kırk dokuz lira. Sarp et dana döner iki yüz otuz dokuz lira. Süper Fresh milföy hamuru doksan dokuz lira. Akçasaray dana Akçaabat köfte beş yüz gramı iki yüz kırk dokuz lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogramı iki yüz yetmiş lira. Dardanel ton balığı üçlü olarak iki yüz kırk dokuz lira. Duru bulgur çeşitleri bir kilogramı kırk dört elli. Pastavilla makarna çeşitleri otuz iki elli. Öncü biber salçası çeşitleri bin altı yüz elli gramı iki yüz kırk dokuz lira. Öncü siyah zeytin bir kilogramı yüz kırk dokuz lira. Lavaş ekmek tam buğdaylı sekiz adet yirmi dokuz elli. Halk paket margarin dörtlü paket seksen dokuz elli. Kelis ballı buğday patlağı üç yüz gramı yetmiş dokuz elli. Uno çikolata kremalı kruvasan on üç elli.
Kozan Kooperatif süzme çiçek balı bin gramı iki yüz altmış dokuz lira. Kent Boringer İngiliz karbonat iki yüz elli gramı kırk iki elli. Kent Boringer hamur kabartma tozu yirmili paket yirmi yedi elli. Kent Boringer şekerli vanilin yirmili paket yirmi üç elli. Tirmata panko çeşitleri iki yüz gram yirmi yedi elli. Tukaş ketçap bin gramı kırk beş lira. Tukaş mayonez sekiz yüz kırk gramı elli iki elli. Takko barbekü sos beş yüz gram elli yedi elli. Kent Boringer'den topping sos çeşitleri elli beş lira. Gülsan'dan tahin bin gramı yüz otuz dört lira. Gülsan üzüm pekmezi geliyor bin iki yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Melis pancar turşusu altı yüz seksen gram kırk dört elli. Yeni Kavaklıdere beyaz sirke iki litresi otuz üç lira. Duru keten tohumu onlu paket on dokuz elli. Duru chia tohumu onlu paket yirmi yedi elli. Sanitta çok acı bütün biber veya acı göçmen biberi otuz dört elli. Red Bull kayısı ve çilek aromalı enerji içeceği iki yüz elli gramı kırk beş lira. Peripella kakaolu fındık kreması altı yüz otuz gramı yüz yirmi dokuz lira. Cafe Crown salep dört yüz gramı yüz on dokuz lira. Cafe Crown sıcak çikolata dört yüz gramı yüz on dokuz lira. Nazo Gripnom vitaminli toz içecek çeşitleri yedili paket kırk dokuz elli. Herbi kış çayı çeşitleri on sekizli paketler kırk dokuz elli. Doğanay fermente pancar içeceği Kıvas yedi yüz elli milim yetmiş dokuz elli. Keyifçe cevizli pekmezli pestil dört yüz gram yüz yirmi beş lira. Lipton siyah çay bir kilogram iki yüz on dokuz lira. Deli meyve bar otuz iki elli. Melodi eritilebilir sıcak çikolata yüz yetmiş dokuz lira. Eti Antep fıstıklı brownie intense yirmi üç lira. Züber nohut cipsi çeşitleri kırk beş lira. Kinder çilekli süt dilimi on sekiz elli. Torku tam yulaflı bisküvi üçlü paket kırk iki elli. Oslo vanilyalı gofret doksan beş lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.